Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gönül dostlarım, baharda yeşeren bir yaprakta, topraktan fışkıran bir fidanda, gökyüzünden inen bir damla suda Rabbinin kudretini, sanatını ve merhametini gören, bu muhteşem kainata bir emanetçi gözüyle bakan vicdan sahibi aziz kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla, rahmetiyle, bereketiyle selamlıyorum. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün sizlerle birlikte imanımızın en estetik, en tefekkür dolu boyutlarından birini konuşacağız. Doğaya saygı. Kardeşlerim, bu sadece ağacı böceği sevmekten ibaret bir çevre hassasiyeti değildir. Bu çok daha derin bir ahlaktır. Bu, baktığımız her ağaçta, her çiçekte, her hayvanda yüce sanatkarın o muhteşem imzasını görmek ve bu sanat eseri karşısında ona şükretmektir. Bu, bize sunulan bu sonsuz nimetlerle dolu yeryüzü sofrasına, nankör bir obur gibi değil, şükreden, israf etmeyen, koruyan, kollayan, onurlu bir misafir gibi oturmaktır. Gelin, bu şükür ahlakını, bu emanet bilincini daha çok kardeşimizin gönlünde yeşertelim. Bu sohbeti paylaşarak, doğayı tahrip etmenin aslında Rabbimizin ayetlerini inkar etmek, onun nimetlerine karşı en büyük nankörlüğü yapmak olduğunu hatırlatalım. Yorumlar kısmına da kalbinizden kopan bir şükür cümlesi yazın. Ya Rabbi, bize bahşettiğin bu sayısız nimet ve bu güzelim kainat için sana sonsuz şükürler olsun. Bu, bizim tabiata ve Rabbimize karşı vefa borcumuz olsun. Rabbimiz o muhteşem ayetinde, Fussilet suresinde bizim kupkuru kalplerimizi tabiatın o ebedi döngüsüyle nasıl diriltiyor? Kulak verelim. Sen yeryüzünü kupkuru ve ölü bir halde görürsün. Fakat biz üzerine suyu indirdiğimiz zaman o hemen harekete geçer, kabarır ve her türden iç açıcı bitkiler verir. İşte ölüleri diriltmek de böyledir. Allahu Ekber. Her bahar Rabbimiz gözümüzün önünde bir haşir, bir yeniden diriliş mucizesi sergiliyor. Kupkuru bir tohumdan yemyeşil bir filiz çıkarıyor, ölü toprağa can veriyor ve bize diyor ki, ey kulum, buna gücü yeten Rabbinin seni ölümünden sonra yeniden diriltmeye gücü yetmez mi sanıyorsun? İşte doğaya bakmak böyle bir iman tazelemesidir. Bu bir ibadettir, bir tefekkürdür.
Ve o en güzel ahlakın sahibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu tefekkürü nasıl somut bir eyleme, bir sevap kapısına dönüştürüyor? O kutlu hadisiyle buyuruyor ki, kim bir fidan dikerse, o fidandan bir insan, bir hayvan veya bir kuş yediği müddetçe bu onun için bir sadaka olur. Hatta bir başka hadisinde, kıyametin koptuğunu görseniz bile elinizdeki fidanı dikiniz buyuruyor. Bu ne büyük bir medeniyet ufkudur. Bu son nefesine kadar üretmekten, yeryüzünü imar etmekten, gelecek nesillere daha yeşil bir dünya bırakmaktan vazgeçmeme ahlakıdır. Bu ruh, bu ahlak sadece sözde kalmamış, tarihte en bereketli medeniyetleri inşa etmiştir. İslam medeniyetinin yayıldığı coğrafyalara bakın. Ecdadımız fethettikleri yerleri sadece adaletle yönetmemiş, aynı zamanda imar etmişlerdir. Çorak toprakları kurdukları o muhteşem sulama kanallarıyla birer cennet bahçesine çevirmişlerdir. Tarım ve ziraati en ileri tekniklerle geliştirmişler, toprağı bir ana gibi sevip onu verimli kullanmışlar, asla yormamışlardır. Onlar biliyorlardı ki toprağa ihanet aslında rızkı veren Allah'a ihanettir. O, kıyamet kopsa bile elindeki fidanı diken peygamber ahlakı nerede? Bugün 3 kuruşluk rant uğruna bir maden ocağı, bir otel inşaatı için binlerce yıllık ormanları bir gecede katleden, dozerlerle o canlı ümmetlerin üzerine yürüyen bu modern Cengiz ahlakı nerede? O, toprağı bir ana gibi seven ecdadın bereketi nerede? Bugün kimyasal gübrelerle, zehirli ilaçlarla toprağı kısırlaştıran, dereleri nehirleri sanayi atıklarıyla zehirleyen, kendi eliyle kendi rızık kapısına kilit vuran bu cahil, bu haris zihniyet nerede? Bu ilahi emanete, bu yeşil mirasa sahip çıkalım kardeşlerim. Bu sohbeti yayın ki kesilen her ağacın aslında cennetten bir dalın kesilmesi gibi olduğunu, kurutulan her derenin aslında bir rahmet pınarının kurutulması gibi olduğunu herkes anlasın. Yorumlar kısmına da bu defada şu duayı yazalım. Ya Rabbi, bizi yarattığın bu muhteşem kainata senin ayetlerini okur gibi bir ibret ve tefekkür gözüyle bakmayı nasip eyle. Bizi bu emanete hiyanet eden, yeryüzünde bozgunculuk çıkaran zalimlerden eyleme. Kalplerimize bir fidana, bir çiçeğe, bir hayvana karşı şefkat ve merhamet tohumları ek. Yöneticilerimize bu ülkenin yeşilini, mavisini, toprağını ve havasını rant hırsına kurban etmeyecek bir vicdan ve sorumluluk bilinci ver. Bizi hem bu dünyada hem de ahirette nimetlerine şükreden, emanetine sahip çıkan, onurlu ve vefalı kullarından eyle. Amin, amin, amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.